BorsaDost kanalından herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un gün içi yapmış olduğu işlemleri değerlendirdiğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle Borsa İstanbul bugün ilk önce yatayda bir pozitif açılış yaptı. Daha sonrasında pozitifliğini sürdürdü. Akabinde de sert satışlar geldi 2'den sonra ve şu andaki rakamı da 2390'lı seviyelerinde. Bugün en düşük gördüğümüz rakam 2382. Şöyle Fibo'ya baktığımız zaman da şöyle bir şey göstermek istiyorum. Şimdi burada yükselen kanalın Fibo düzeltmesiyle alakalı bir güncelleme yaptım. Eski Fibo çizgilerimizi artık kullanmıyoruz bu bağlamda. Bu Fibo'da destek olacak olan rakam bize 2386 rakamı. Bugün de en düşük gördüğümüz rakam 2382. Sanırım onun üzerinde bir kapanış gerçekleşebilir bugün için. Dış piyasaya baktığımız zaman da şöyle satışlar geldiğini görüyoruz. Onun sebebi de biliyorsunuz kısa zamanda, çok kısa zamanda güzel yükselişler elde etmişlerdi. Şimdi DAX veya S&P'ye bakabiliriz. S&P'de buradan itibaren bir yükseliş kat etti. Yaklaşık %6'lık bir yükseliş oldu. Daha sonrasında da şu anda da bunun realizesini yapan bir hava var gördüğümüz kadarıyla. VIX'te de bir yükselme var. Muhtemeldir bu S&P'nin durumundan dolayı. Şimdi kendi piyasamıza dönecek olursak size bugün söylemiştim özellikle. 2400'ün üzerinde varsa oyunda varız, yoksa oyunda yokuz şeklinde. Nitekim 2900, 2400'ün üzerinde kalan Borsa İstanbul görmedik. Çünkü 2400 arkadaşlar, 2400'ün bizdeki uyarısı ne diyeceksiniz. Şöyle bakacak olursanız 18 Mayıs şöyle sabahtan güzel bir yükseliş kat etti. Fakat şu tepeyi geçemeden satış geldi. Bu rakam 2410. Dün 2417 idi. Ondan önceki gün 2423'tü. Ondan önceki gün de 2425'ti. Gördüğünüz gibi alçalan tepeler var. Aslında hani burada neyi düşünebiliriz? Acaba burada bir üçgen mi yapıyorlar? Bu düşünülebilir. Ama tabii bunu söylemek için şu an erken. Şöyle 2 saatlikte baktığımız zaman bir tepki gelmiş gibi görünüyor. Çünkü çok sert düşmüştü arkadaşlar. Yani 2 saatte Bütün kazanımlarını elde edip bir de üzerine verdi, öyle söyleyeyim. Yani bir şey kazanmamıştı da zaten. Bu yüzden şuraya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu nokta 2346 noktası gap boşluğu arkadaşlar. 2346'ya dikkat etmekte fayda var bence. Eğer piyasa çok bozulursa nereye kadar düşer? Bence 2000, şöyle hatta şunun tepesine de koyacak olursak, çünkü orada 3 tane iğne atıp dönmüş gibi görünüyor. 2345 rakamı. 2345 rakamına kadar düşüş gelebilir arkadaşlar. Tabii sert bir piyasa bozulması halinde bunun üzerine basarak söylemek istiyorum. Peki şu an biz ne yapacağız hocam? Neyi fiyatlayacağız? Bu şekilde bekleyelim mi? Açıkçası ben beklemenizi öneririm. Yani hisse alım için çok acele etmenizi önermem. Yani her zaman borsa fırsat verir. Her zaman borsada bir alış yeri ve bir de satış yeri vardır. Yani şu günden beri biz düşüyorsak, bakın hani şöyle olsaydı örneğin şu tepe, bu tepe ertesi günkü düşüş sınırlı kalsaydı şuralarda veya işte şuradaki kapanışa kadar sınırlı kalabilseydi, o zaman derdik ki bir dönüş mü olacak acaba? Tekrar zorlayacağız galiba tepeyi diye. Ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın şöyle düşen kanal içerisinde hareket ediyoruz. Şu anda da ortalarda. Bu kanal şimdi 2400 2345 dedik. Burası gap boşluğu. Bir önceki gap boşluğunu doldurdu buradaki düşüşle. Zaten oralarda geziyor hep sürekli. 2400 ile 2394 arasında bir gap boşluğu vardı. Sürekli oralarda dolaşan bir borsa var zaten. Yaklaşık 5 gündür, 6 gündür oralarda dolaşıyor. Şimdi ne olacak? Yani olası bir sert düşüş gelirse şayet ben 2346'ya kadar, 2340 diyelim hatta biz ona, 45 diyelim. Buralara kadar gelebileceğini düşünüyorum. 2342 görünüyor. Siz artık onu konjonktüre göre ayarlayabilirsiniz. Peki bundan sonrası ne olur hocam dersek, tabii ki bunu günlük rutin olarak değerlendirdiğim için ben hep günlük stratejiden bahsediyorum. Kısa vadeli alsattan bahsediyorum. Birazcık daha vakit geçtikten sonra da uzun vadeye yönelik bilgi paylaşıyorum biliyorsunuz. Şimdi bu gap boşluğu çok önemli arkadaşlar. Gap boşluğu da zaten ne zaman gelir bilmiyoruz. 2 gün, 3 gün sonra hani olası bir sert düşüş olursa 50 günlük EMA da orada. Yani bize destek olur mu derseniz ben destek olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani buraya kadar düşüş bir alım fırsatı yaratır mı? Yani neden olmasın? MACD'ler çok yükselmişti, ondan düştü dedik. MACD de güzel noktalara geldi artık. Yani alım için uygun noktalara geldi bence. Yani burada Birazcık da düşüş gelirse şayet ve toparlanma olmuyorsa o zaman problem. Yani şu iğneyi atıp böyle bu şekilde kalırsak güzel. Ama işte bir düşüş geldi diyelim burada. Daha sonra aşağı isteyen iğneler varsa bilin ki daha da aşağıya isteyen bir borsa olacak. Bunu özellikle belirtiyorum. Burası bir gap boşluğu. Bu rakamı çok olumsuz bir senaryoda denemek isteyebilirler arkadaşlar. Bunu peşinen söyleyeyim. Yani 2390, 2340 %2. Örneğin yani ben konuşacak olursam nedir hocam? %2'dir. %3'tür. Hadi yani öyle söyleyeyim. %3'lük bir düşüş primimiz var gibi görünüyor benim açımdan. Tabii ki neye göre bunu söylüyoruz? Hatta pardon %2'ymiş, tam %2 görünüyor. Neye göre bunu söylüyoruz arkadaşlar? Bu rakamın üzerinde tutunmaması halinde. Çünkü burası Fibo seviyesi 2385. 2385'in altında bir kapanış geliyorsa daha da artık söylenecek bir laf kalmıyordur. Bilin ki 50 günlük EMA'ya veya belirttiğim gap boşluğuna kadar bir düşüş alabiliriz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.